Bir gönüllülük hareketi bu. Allah'ın mesajını anlamaya çalışıyoruz ve bunu da anladığımız kadarıyla da bilmeyenlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Hadi yallah bismillah.
İnsanlar buraya geldiklerinde bir köprü olmaya çalışıyoruz.
Çok farklı farklı hikayelerle karşılaşıyoruz ve bu hayatlara dokunmak bizi çok etkiliyor.
Bizim yaptığımız şey aslında sadece bir aracı, sadece bir vesile. Burada sadece hakkı olanı söylemek dahi yetiyor. Şehadet getirdikten sonra ve hissiyatının heyecanını ve mutluluğunu tabii bu da sözlerle ifade etmek mümkün değil.
Elhamdülillah yapılan emeğin karşılığı bu kadar hızlı başka bir yerde alınmıyordu.
Kim Vakfı nedir, ne iş yapar? Bize kimden bahseder misiniz?
Kültürlerarası İletişim Merkezi Vakfı, Türkiye'ye yurt dışından gelen yabancı ve gayrimüslim turistlerin ülkemiz, inancımız, kültürümüz hakkında doğru bilgilendirilmesi, doğru muameleye tabi tutulması ve bizim gençlerimizin de burada kendilerini yetiştirmesi, onlarla beraber bir değer alışverişi içerisinde bulunması, böyle bir projemiz var.
Böyle bir vakıf kurulması fikri nasıl ortaya çıktı?
Yaklaşık on yıl kadar önce farklı kesimlerden sivil arkadaşların bir araya gelerek oluşturdukları bir vakıf burası.
Bugün İslamofobinin gayrimüslimler üzerindeki etkisine siz de bizzat şahitsiniz. İslami tebliğ vazifenizde ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz?
İslamofobiya bir realite, bir hakikat. Maalesef bizim hakkımızda gerçek olmayan ve yabancılar tarafından hakkımızda inanan insanlar, Müslümanlar ve hatta İslam hakkında aleyhte yapılan yayınlar ve anti propagandalar ve bunlar maalesef karşılıklarını buluyor onların yapmış oldukları bu faaliyetler. Bizler de burada bir nebze olsun bunlara karşı doğru olmadıkları, aslında yaptığımız işlerden bir tanesi de ne olmadığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Bunda da başarılıyız çünkü aldığımız sonuçlar bunu gösteriyor. Bizim hemen her dokunduğumuz insan aşağı yukarı yüz seksen derece farklı duygu ve düşüncelerle buradan ayrılıyor. Sonuç olarak mükerrer olarak buraya gelip gitmeleri, arkadaşlarına buraları tavsiye etmeleri ve şehadete varan sonuçları. Elhamdülillah yapılan emeğin karşılığı bu kadar hızlı başka bir yerde alınmıyordur gibi. Çünkü hemen her gün şehadetle karşılaşıyoruz. Bu da özellikle gençlerimizi motive ediyor.
Dünyanın birçok yerinde misyoner faaliyetleri devam ediyor. Türkiye'de İslami tebliğ faaliyetlerine nasıl bakıyorsunuz? Sizce yeterli seviyede mi? Bu konuda neler yapılabilir?
Misyonerlikle tebliğ veya irşat faaliyetlerini karıştırmamak lazım. Çünkü bizim bir beklentisizliğimiz var. Hasbi olarak herhangi bir hesaba dayalı olmayan, tümüyle gönüllülük üzerine bir istatistik peşinde olmadığımız bir gönüllülük hareketi bu. Allah'ın mesajını anlamaya çalışıyoruz ve bunu da anladığımız kadarıyla da bilmeyenlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ve karşılığını da aldığımız için, hatta şu anda içeride bekleyen arkadaşlar da var. Yeni şehadet getirmişler. Biz hayırlı olanı, bizi yaratan Rabbimizin mesajını aktarmanın bizim için de bir sorumluluk olduğunu düşünüyoruz ve bunu da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Bu işi yapmak için İslami ilimler ya da ilahiyat gibi bölümler mi okumak gerekiyor?
Gönüllü olmak için evvela yeteri seviyede bir dil bilmek gerekiyor. Gönüllü olmak isteyenler Kim Vakfı'na başvurup burada belli bir, bir mülakat süreci var. Sonuçta herkes alınmıyor ve bu Dille birlikte en azından yeterli seviyede bir İslami bilinçe sahip olunması gerekiyor. Bu şekilde mülakatlardan yeterli bulunan gönüllü adayları artık yavaş yavaş camide eski daha evvel deneyimli olan gönüllülerle birlikte onların sohbetlerine katılarak başlamış oluyorlar.
Turistlerle nasıl tanışıyorsunuz? Onlara neler anlatıyorsunuz?
Turistlerle buradaki iletişim tamamen spontane bir şekilde gelişmekte. Yani biz onları seçmiyoruz, onlar bizi seçmiyorlar. Burada bizim kütüphanemiz var. İnsanlar buraya geldiklerinde bir merak ile geliyorlar ve meraklı olan insanlara da bir köprü olmaya çalışıyorsunuz. Sonuçta buradaki birçok kaligrafi dikkatini çekiyor ve anlamlandırmaya çalışıyorlar ve bu anlamlandırma sürecinde biz onlara sadece bir çeviri, yani bir araç olmaya çalışıyoruz. Her şeyden evvel samimiyet ve ihlas. Yani bu ihlassız ve samimiyetsiz yapılacak bir faaliyet değil. Onun için dediğim gibi eğer kalbinizde ihlas ve samimiyeti taşıyorsanız gönüllülük de bu vazife de bir şekilde icra olunuyor.
Tebliğ sürecinde sizi en çok etkileyen hikaye hangisiydi? Bahseder misiniz?
Özellikle Avustralyalı bir hanım vardı. Bundan yaklaşık birkaç ay önce. Yaklaşık yirmi dakikalık bir sohbet içerisinde o hanımefendinin gösterdiği reaksiyonlar beni gerçekten etkiledi. Yani anlattıklarım gayet normal şeylerdi. Yani bir farklı bir şey anlatmıyordum. Yalnızca verdiğim bilgiler Allah nedir, İslam nedir? Çok temel bilgilerdi bunlar. Anlaşılacak o ki o hanımefendi söylediği sözlerden bir tanesi gerçekten burada şu anda Süleymaniye'de Allah'ı bir yerlerde burada hissediyorum. Ve burası ilk defa hayatımda karşılaştığım ilk an ve ilk yer. Allah'ı, yaratıcıyı gerçekten hissettiğim. Ve o anda anladım ki yani on beş yirmi dakikada bile biz bir hiçmişiz. Bizim yaptığımız şey aslında sadece bir aracı, sadece bir vesile. Burada sadece hakkı olanı söylemek dahi yetiyor. Hanımefendinin bu gösterdiği reaksiyon beni gerçekten o gün çok etkilemişti. Ve ardından Müslüman oldu, şehadet getirmişti. Elhamdülillah tabii vakıfta tekrardan toplanıldı, birleşildi ve o anlar gerçekten unutulmaz anlardı benim için. İnşallah devamı gelir.
İşin açığı çok fazla hikayeyle karşılaşıyoruz. Her hafta, her gün, her ay çok farklı farklı hikayelerle karşılaşıyoruz ve bu hikayelere, bu hayatlara dokunmak bizi çok etkiliyor. Bunlardan belki bir tanesini anlatabilirim. Hatta bu son zamanlarda olan ihtidalardan birisiydi. Kendisi bir abimiz, Cabir isimli bir abimiz İtalya'dan geliyor ve sonrasında Müslüman oluyor. Bir mühendis ve elli dört yaşında hala hazırda ve bütün hayatını bırakarak Avrupa'daki şu an bir Müslüman ülkede daha iyi dinini yaşamak için bir Müslüman ülkeye yerleşiyor ve bu şekilde artık bütün hayatını geride bırakarak değiştiriyor hayatını. İşin açığı o sürecin içerisindeki başına gelen şeyler, işte İslam'la birçok Müslümanla yolu kesişmiş, onlarla yaptığı konuşmalar, bizimle tanışma şekli, bizim arkadaşlarımızın farklı camilerdeki gönüllülerle tanışma şekli, onlara anlattığı şeyler beni çok etkilemişti. Herhalde en çok şu an en zihnimde kalan odur yani.
İslam'ı seçen kişilerle daha sonra iletişiminizi sürdürüyor musunuz? O süreçten biraz bahseder misiniz?
İletişimler tabii ki de devam ediyor. Biz onların iletişim numaralarını alıyoruz, e-maillerini alıyoruz. Yani bu şekilde onları her başları sıkıştıklarında, her soru sormak istediklerinde biz bu iletişimi onlarla sıkı bir şekilde sürdürmeye gayret ediyoruz. Ve birçok daha gene tanıdığımız bu vesileyle Süleymaniye'de hakkı tanıyan ve buradaki gönüllü kardeşlerimiz vesilesiyle İslam'ı bulan insanlarla hatta biz bir araya geliyoruz ve onlarla aynı ortamı paylaşıyoruz. Onlarla aynı yemekleri yiyoruz ve onlar sanki buradan kendilerinin buranın bir parçasıymış gibi hissettirmeye çalışıyoruz ki bu köprülerimizi daha sağlam ve sıkı tutmaya çalışıyoruz.
Çünkü o kişiyle belirli bir gönül bağı kurmuş oluyorsunuz. Bundan sonra bu, bu iletişimin kopması çok da mümkün olmuyor. Arkadaş oluyorsunuz ve sonrasında işte tekrardan ülkeye ziyarete geliyorlar. Onlarla tekrardan buluşuyorsunuz. Hatta şu an muhtemelen benim yani yirmiden fazla ülkede kalacak yerim vardır. Yani gidecek olsam herkes ya lütfen siz de gelin, işte siz de bizi ziyaret edin şeklinde. Ciddi bir gönül bağı oluştuktan sonra zaten ister istemez o bağlantıyı artık koparmıyorsunuz.
Tebliğ yaptığınız kişi İslam'ı tercih ettiğinde ve şehadet getirirken nasıl bir his yaşıyorsunuz?
Şehadet getirdikten sonra aslında o duygu bizim yaşayabileceğimiz bu duygu değil. Ama bizim payımız, bizim hissemiz orada o tebliğ, yani o mesajı ulaştırdıktan sonra insanların hayatını ne kadar değiştirdiği. Biz onu orada görüyoruz. Sonuçta o Allah'ının, yaratıcısının ve onu yaşayan, o anlık onu kabul eden, onu tasdikleyen kulunun arasındaki olan bir hissiyat. Ona biz vakıf olamayız. Ama ve lakin bizim yaşadığımız ise biz o işte bir vesile olduk ve o mesajın oraya ulaşmasında bir vesile olarak onun nedenli bir değişiklik, bir hissiyat olarak olabilir. Onun o verdiği, yani o mesajın insanda değiştirmiş olduğu reaksiyonlar, davranışları ve hissiyatının heyecanını ve mutluluğunu tabii bu da sözlerle ifade etmek mümkün değil efendim.
Bu biraz zor bir soru. Çok heyecanlanıyoruz öncelikle. Çünkü bu belki hayatımızda bir şey diyorum, hani belki bir daha hiç göremeyeceğim bir şey. Aslında imanın şartlarını saydığımız ve açıkladığımız zaman kişiler zaten ben buna inanıyordum diyebiliyorlar. Böyle bir şey olduğu zaman sadece aslında o kişinin hayatı çok fazla değişmiyor ama pratik olarak bir şeyler ekleniyor ve artık hani gerçekten çok büyük bir ailenin bir parçası olduğunu fark etmiş oluyor. Bunun ayırdığına ikimiz de vardığımızda çok heyecanlanıyorum. Çünkü o kişi artık hani benim zaten Hazreti Havva ve Adem'in çocukları olarak kardeştik ama şu an hani bir din kardeşliği de bir müessesesine artık sahibiz ve ben çok yakın hissediyorum o kişiye karşı kendimi. Çok çok daha fazla yakın hissediyorum. O da çok mutlu ediyor tabii bizi.
İslam'ı yabancı bir dilde anlatmak zor mu?
Kesinlikle değil. Hatta bizim için çok faydalı bir şey. Çünkü insan bazen bu kadar çok böyle kültürün içerisinde büyüyünce farkında olmayabiliyor ne kadar büyük bir nimete sahip olduğunu. Ama anlattığımız zaman insan çok daha farklı, çok daha güzel bir şekilde zihne oturuyor. Zaten ne anlatırsanız siz onu daha iyi öğreniyorsunuz ama İslam'da bunda bir farkındalık da oluşuyor sizde. Zor değil, çok keyifli bir süreç ve hakikaten tesavvuratınızın üstüne çok ciddi bilgi yükleyen bir süreç. Aslında çok böyle hani ayrıntılı, çok ilmi bilgiler değil ama sizin farkındalığınızı çok ciddi seviyede arttıran bir süreç.
Gönüllü olmak isteyenlere mesajınız nedir?
Gönüllü olmak isteyenler için mesaj çok açık ve ortada. Aslında buradan mesajı Resulullah Efendimiz bin dört yüz sene evvelden bizlere en güzel örnek olarak verdi. Ve biz de artık dil bilen kardeşlerimizi buraya, Süleymaniye'ye, onların da insanlara vesile, onların da insanların kendi ruhlarının, kendi kalplerinin gıdası olan ve en önemli gıdası olan İslam'ı, hakkı bulmalarında birer vesile, birer parça, birer taş o ziyaretçiler, o turist kardeşler, o İslam'a aç olan, halbuki kalpleri İslam'a aç fakat kendilerinin farkında olmadığı o insanlar inşallah onlara bir köprü olurlar.
Vakıf olarak sizin gençlere çağrınız nedir? Videomuzu izleyip merak edenler olacaktır. Gençlere ne söylemek istersiniz?
Özellikle bu faaliyet genç gönüllülük üzerinden yürüyor. Bayanlar olsun, erkekler olsun. Yaş ortalaması yaklaşık olarak yirmi, yirmi üç, yirmi beş civarında. Belki biraz daha da düşük. Liseli gençler olabilir. Üniversiteli gençlerimiz var. Üniversiteden sonrası gençlerimiz var. Kendilerini yetiştirmeleri adına hem dil donanımlarını geliştirmeleri, hem entelektüel bir bilgi alışverişi nihayetinde çok farklı kesimden insanlarla muhatap oluyorsunuz. Bir girişimcilik oluşuyor, bir özgüven oluşuyor. Yani Kişi belli bir şeyleri yapmış olmanın kendisine kazandırdığı bir özgüven de var. Çok farklı bir sosyal çevre içerisinde yaşıyor bu gençler burada aynı zamanda. Tabii kolay da değil, bir özveri gerekliyor. Belli prensiplerimiz var tabii, belli standartlarımız var. Bu prensiplerden kesinlikle taviz vermiyoruz. Çünkü yapılan iş hassas bir iş ve bunu en temiz bir şekilde yapmamız lazım. En ideal bir şekilde yapmamız lazım.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, neticede belli bir misyon ile, bir sorumlulukla yeryüzüne geldik. Hepimiz imtihandayız ve üzerinde bulunmuş olduğumuz mirasın birer temsilcisi olarak taşıdığımız yükün sorumluluğunu bilmemiz gerekiyor. Ve özellikle gençlerimizin bu anlamda daha duyarlı, kendilerini yetiştirebilecekleri bu tür fırsatları, hatta bu bir aktivite olarak da düşünülebilir kendileri için. Çünkü zamanı güzel değerlendirebilme imkanları var burada. Özellikle gençlerimizin buralara tevessül etmesini arzu ederiz. Buralardan istifade etmelerini arzu ederiz. İnanan bir Müslüman olarak her nerede bulunuyorsak bulunalım, sorumluluğumuzun bilincinde olmamız gerekiyor. Yani bir mesuliyetimiz var, bir sorumluluğumuz var, ait olduğumuz bir dünya var. Bunun sorumluluğunu yerine getirmemiz lazım. Bundan dolayı da bu tür fırsatlar, özellikle İstanbul gibi bir yerdeyiz ve normal zamanlarda on dört on beş milyon yılda turist alan bir şehirdeyiz ve camilerimizin içine kadar iman etmek için gelen turistler var. Maalesef bu anlamda gerek sivil toplum kuruluşları, gerekse toplum olarak çok duyarlı değiliz. Her mekanda ve ne ki zamanda bulunuyorsak bulunalım, aslında bu misyonumuzun gereğini yerine getirmemiz lazım. İş yerinde olabilir, taksici olabiliriz, bakkal olabiliriz. Yani her ne ki hizmette bulunuyorsak aslında hal lisanı ile bir inanan, bir Müslüman olarak temsil ettiğimiz şeyin temsiliyetine yakışır muamele ortaya koymamız lazım. Genel olarak gönlün arzu ettiği başka oluyor ama her zaman gönül istediği gibi olmuyor. Rabbimizden duamız odur ki hayırlı bir istikbal bizlere nasip eylesin bu anlamda. Yaptığımız işleri de kabul eylesin.
Farklı farklı hikayelerle karşılaşıyoruz ve bu hayatlara dokunmak bizi çok etkiliyor.
Bizim yaptığımız şey aslında sadece bir aracı, sadece bir vesile. Burada sadece hakkı olanı söylemek dahi yetiyor. Şehadet getirdikten sonra ve hissiyatının heyecanını ve mutluluğunu tabii bu da sözlerle ifade etmek mümkün değil.
Elhamdülillah yapılan emeğin karşılığı bu kadar hızlı başka bir yerde alınmıyordu.